tekerlek. Değil ağam. Nereye gideceksin bu tekerlekle? Bu tekerlek değil ağam. Değil taşı. Yalan! Ağam ben aşağı inmeyecektim. Biz bununla buğday ötürük. Yalan söylüyorsun! <laughs> Arım yasak demedik mi ula? Götürün bunu, yarın kuleye çıkacak. Ağam bizi affedin. Yalancı. Hoş geldin emmi. Hoş bulduk diyelim. O ne ağzındaki? Kimin ağzındaki? kapalı yerde içme onu. Tabi. Bu da ne? Çavuma Roles. Hiç belli olmuyor. Aşağıda durumlar nasıl? Dimi boruları hazırlamış. İyi. Baba. Taş oğlum. Aşağıda güzelce kırıp döktün mü? <laughs> döktüm baba. Ee, Kolman oldu. Birkaç <laughs> arokluyu pataklarken incitti. <laughs> kırık değil ama kırık olsa duramam. Bak senin mağaranın ağzında ne buldum. Master. A A Ağaç kubuğundan serbest çalıştı. Çalışma. Sen bir arogansın. Savaşçı ol. Dört bir yana duvarlara resimler çiziyorsun. Böyle şeylerle vakit harcama. Baba, resmi seviyorum. Heykeli, müziği, dansı seviyorum. Hem kabileye bir renk gelmiyor mu? Yalan! Yalan söylüyorsun! Anlamazlar, üzerler seni. Berduş olursun, acından ölürsün. Sanatçı olma, savaşçı ol! Ezilme, ez! Baba... ...eserlerim gelecek nesillere bir ışık. Esirler nerede? Aşağıda. Hadi git esirlere eziyet et, hadi yavrum. <laughs> Emmi, ilacım. <laughs> Karga... ...bu çocuğa sahip çık. Atalarımıza layık bir Aragonlu olmasını istiyorum. Babam kuma bizimle gurur duymalı. Sen hiç merak etme yeğenim. Kule tamamlanıp onu bulduğumuzda... ...hepimiz için yepyeni bir çağ başlayacak. Baba, seni gökler aldı. Seni oradan alacağım baba. Biladerim kumu dosyanlısı yanlısı bir adamdı. Zaten hep iyi niyetinden kaybetmedi mi? Yıllar yıllar önceydi. Taş devrinin ilk yıllarıydı. Fakirdik ama mutluyduk. Şimdi tuttuk olan yerlerde bile hiçbir şey yoktu. O gün gökten demir bir yuvarlak indi. Demir mi? Belki de. İçinden bize benzeyen ama bir yandan da benzemeyen iki mahluk indi gülüyorlardı. Bize bir hediye verdiler. Babam Kumo yaşadığı yokluk yüzünden uygun bir hediye bulamadı belki. Elinde ne varsa onu verdi. Kızdılar. Bize el hareketi çekip o alete binip yükseldiler. Büyük kuma onları selamlarken çok kötü bir şey oldu. Babam yoktu artık. Bütün hırsımızı o hediyeden aldık. Vurduk, vurduk, vurduk! İşte o günden beri yeniliğe kapalıyım. İyice de karşıyım emmi. Mel Gibson'ın filmi gibi olmasın, kafa kesmeli falan. Tanrılar kurban istiyor falan olmasın ha? En sevmediğim şey. Taşkolar! Birazdan kuleye çıkacaksınız. Büyük Kumo'yu görüp aşağı indirenlerin... ...canı bağışlanacak. Kendisine yeni imkanlar... ...ve cinalı taşlar verilecek. Güzel. En azından bir level atlarız. Cilal Taş süper abi! Bana! taş Taşkoların dansı başlasın! <laughs> abi iki şeyden nefret ediyorum bak. Bir modern dans, bir ilkel dans. En gıcık aldığım şeyler. <laughs> Hayır! Hayır! Hayır yapmayın! Hayır yapmayın! Hayır! Yapmayın! Hayır! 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 Hıh! Şey, da Açılın! Açılın! ]aches! Abicim onun canı o kadar işte ondan bir cacık olmaz ya. Dur bir dakika. Ver ablacığım şu çamuru sür şu hacı abiyi bir alayım geleyim ya. Bir dakika dans! Babacığım okul çayına çevirdiniz. indirelim abi sabaha kadar oynarsınız merak etme. Yükle babacığım, yükle baba. Yükle. Allah. Ne bittiniz lan? Kim ulan bu? Saçları çok değişik. Biz böyle çok buzdolabı taşıdık yeğenim. Hoppa! Oh. Karga aşağı inince cilalı taşa geçerim ha Ha burada. Merhaba dayı. Gelme. Yaklaşma bana. Kuma sen misin kuma? Hayatın hiçbir anlamı yok. Her şey anlamsız benim için. Aa! Lan! Lan! Ben ne yapıyorsun? Ya seni aşağı indirecektim ben aşağı aşağı. Ölmek istiyorum. Saç, Saçma mı? Aş, aş sigara Aş şunu. Bırak öyle şey olur mu ya? Nasıl ölmek istiyorsun sen? Saçmalama. Hayat o kadar anlamsız olamaz. Saçmalama ya. Aş yine. Siper et, elinle siper et. Elinle siper et. İki elinle siper et elin. Herif sigaradan gitti usta. Bana ne yap? Bana taşı koy dediler, koydum bana. Kule'den dönen var! Kule'den dönen var! Babam mı? Babam mı? Tam göremedim baba. Bakacağım mı? Arabada kumum, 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 Gel kız. Aram, <laughs> Aram, aratu. Aram, aratu. Aram, aratu. Gördün mü? Kumayı gördün mü? Ee, gördüm. Ee, şimdi şöyle, e, yukarıda işini herhalde toplumdan kaçarak kendi içine kapanmış böyle bir kabuk oluşturmuş. Şimdi psikoloji bilmediğim için temkinli yaklaşmak için ben konuşmaya çalıştım ama o bağımlılıklar şeyler böyle bir yani nasıl diyeyim yani zirvedeki bir yalnızlık gibi bir şey yaşıyordu yani e, onun. Onlar... Söylesene bir adam kuma nerede? Baba! İşte geldi. Bu kuma değil, mı bu! E ben ne bileyim, nüfusuna mı baktım ben ya? Alın şu kolyeyi şunun boynundan! E alın ne al? Ha, çok meraklıyım sanki ben. Zirveye kadar çıkıp babamı nasıl bulamıyorsun? Göklere ulaşmak için daha ne kadar taş koyacağız? Lan oradan locadan konuşuyorsun, uyanık! Gökte dediğin yedi katman var orada. Stratosfere kadar taş mı düşeceğim ben Mitay? Yalan! Yalan söylüyorsun! Bu yarın devam edilecek? Kaya Üzgün! Tören bitmiştir, herkes dağıtsın. Kargabaş, ne oldu? Cilali'ye geçiyordum hani? Konuşma! Kuleden aşağı canlı inen ilk adamsın. Evet. Arogan'da istediğin kadar yiyip içebilirsin. Töre gereği canım bağışlandı. Ne güzel töreymiş ya, normalde töreden adam ölür. <laughs> e o zaman bir iskele kuralım, bir şey yapalım, nedir bu ya? Paralel evrende şu anda sekiz dakika geçti, bir yardımcı olun kardeşim. Ne biçim toplumsunuz lan? Gel, senin resmini yapmam lazım. Ya dur birader, benim derdim bana yetiyor ya. Kuleden en iyi adamsın. Ben böyle şeyleri kaçırmam, hep resmederim ama gizli. Resim de mi gizli? Zihniyete bak. Böyle, benim mekana gidelim.